Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ne dediğini dinleyin.
من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه فيما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد.
Kim bir falcıya gelir de onun sözlerine inanırsa Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem indirilene yani Kur'an'a inanmamıştır. Gaybın anahtarı olarak adlandırılan 5 şey vardır. Bu gaybın 5 anahtarına yalnızca Yüce Allah sahiptir. Kur'an şöyle diyor.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Onları ondan başkası bilemez.